Şimdi şey hakkında konuşacağım. Hayatta her şeyi gizliyoruz bence. Yani çoğu şeyi gizliyoruz. Ben şimdi size burada dobra dobra konuşuyormuş gibi duruyorum bazen. Ama yine de bunlar yalan. Tamam mı? Hepsi yalan. Yani ben gizliyorum, bayağı bir şey gizliyorum. Hayatta her şeyden zaten bir şeyler gizlenir. Herkesin gizli şeyleri vardır. Bu öyle. Yapacak bir şey yok buna. Herkes gizler. Ailesinden de gizler, ilişkisinden de gizler, dostlarından da gizler. Herkesten gizler bir şey. Kendinden bile gizler bazen insan bir şeyleri. Ve ben de kendimden gizliyorum bazen. Kendimden değil de ben genelde dışarıdaki insanlardan gizliyorum. Çünkü ya bunları insanların öğrenmesine gerek yok. Gerek olmadığı için de bunu gizlemek zorunda kalıyorum. Ama bazen de diyorum ki ya söyle gitsin. Ya ne olacak? İçinde kalmasın. İçinde kalmasın dedikten sonra da diyorum ki ama içinde kalırsa daha iyi olur. Çünkü dışarı söylediğinde o daha kötü olacak. Ya mesela kötü bir şey yaptın, tamam mı? Ya bir arkadaşın üzecek bir şey yaptın. Ya da bir şey duydun. Bir arkadaşın onun hakkında bir şey kötü bir şey söyledi. Tamam mı? Böyle bir senaryoda mesela. Şimdi sen bunu söyler misin, gizler misin? Ben bunu gizlerim abi. Tamam mı? Söylemem yani. Çünkü onu söylediğimde hiçbir şey ona artı gelmeyecek. Ona artı gelmeyeceğini bildiğim için de söylemem. E, Çünkü öyle bir şey olursa ikisinin arası bozulur. İkisinin arası bozulduktan sonra ben onlarla ayrı görüşmek zorundayım falan filan. Ya bu beni üzüyor. Tamam mı? Yani gizleyeceksin. Kendi menfaatin için gizliyorsun aslında. Kötü bir insansın sen. Ben kötü bir... Ya kendime konuşuyorum. Ben kötü bir insanım. <coughs> Ben kötü bir insanım mı? Değilim bence. Ben bence gayet iyi bir insan. Aslında iyiliğini düşünüyorum. İnsanlar da bunu duymasına gerek yok. Ya da farklı şeyler. Mesela hayatta bir şey yapmışsındır. Atıyorum mesela ee, bir yere gitmişsindir. Üç günlüğüne gizlice. Tamam mı? Yaptık bunu zamanında. Yani arada mesela kaçarım ben. Üç gün yok olurum. Tamam mı? Her yerde hiçbir şeyi paylaşmam. Öyle bir şey olduğunda arkadaşlar üç gün boyunca hiçbir şey tweet mi, story, story hiçbir şey, sosyal medyada hiçbir şey atmadığımda bilin ki ben kaçmışım. Tamam mı? E, telefonu da kapatmışım. Bana da ulaşamayacaksınız. Haberin olsun yani. Ben böyle bir adamım. Bunu seviyorum. Gidiyorsun, kaçıyorsun her şeyden. Hatta böyle en yoğun olduğun dönemde falan kaçarsın, tamam mı? Yani bunu öyledir. Ben bunu seviyorum. Kaçacaksın, gizleyeceksin kendini. Herkesten gizleyeceksin kendini. Kendi başında kalacaksın. Kendi başına kalmak gerçekten insana çok iyi bir şey geliyor. Yani çok iyi geliyor. Atıyorum mesela terapiye gitse bir erkek bunu gizler. Yani çoğu insandan gizler yani en azından. Ya çünkü bu bir erkeğin bunu gizlemesi gereken bir şeymiş gibi geliyor. Şimdi normalleştirmek burada. Bunu normalleştiremedik hayatta. Çünkü yani bir erkek terapiye gidiyorsa eziktir. Yani, değil mi? Hatta erkek değildir falan. Erkekliğinden azalmıştır falan yani. Hani çoğu insan böyle düşünür. Da bunu daha çok büyüklerimiz düşünür. Daha yaşı büyük insanlar düşünür. Ya bu dönemde yine tabii Z kuşağı falan daha şey e, kendini açığa verebilen türdeniz. Ama yani yine de mesela sen şimdi desen ki ya ben terapiye gitmek istiyorum anne. Ya kanka bir git der sana. Yani ne sıkıntın var deyip ağlamaya başlar hatta. Hani böyle bir sorunumuz var ama bunu gizlemek zorundasın. Ya mesela terapi konusunda da.
Abi zaten bazı insanlar terapi diyor buna. Genelde bu şey kızlar diyor. Terapi. <laughs> Psikolog baba. Yani psikoloğa gidiyor. Tamam mı? Psikiyatri, yani psikiyatriye falan gideceksin. Delisin. Tamam mı? Delisin yani sen. Gidik bir karısın. Tamam mı? Bunu bil. Bunu bil. Yani ama terapiye gitmek bence bayağı iyi bir şey. Psikoloğa gitmek bayağı iyi bir şey. İnsana böyle iyi gelir yani. Konuşuyorsun, ediyorsun. Sana zaten şöyle bir şey var. Azıcık bir şeyler biliyoruz bu konu hakkında. Çok sorgulama. Ama yani bildiğim şeyler de şunlar. Hiçbir zaman hiçbir işine yaramıyor. Tamam mı? Hiçbir zaman işine yaramıyor. Sana sadece söylüyor, soruyor. Diyor ki sen şunu neden yaptın? Bu niye böyle? Şu niye şöyle? Sana ne? Diyemiyorsun. Orada her şeyi anlatıyorsun zaten. Ama en başta güven müven olmuyor. İşte ben şimdi bunu söylersem benim arkamdan konuşur mu? Konuşmuyor kanka. Yani o T R'den adam bu işi bu. Her şeyi dinleyecek, tamam mı? Ben mesela koçlukta da böyle bu arada. Öğrenci koçluğunda tamamen böyle. Sana istediği her şeyi anlatıyor. Ben herkese böyle diyorum. Yani dersi mersi sal şu an kanka. Çok da mutlu durmuyorsun. Kanka konuş anlat. Ben zaten kimse söylemeyeceğim. Yani önceki videoda söylemiş olabilirim de isim isim vermiyoruz sonuçta. Tamam mı? Yani söylemeyiz, vermeyiz oğlum isim isim. Kim nereden anlayacak? Şimdi öyle olunca psikoterapi daha güvenir benden. Ama yani bu işlerde abi ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız gidin. Kesinlikle gidin. En ucuzu neyse gidin zaten. Tamam mı? En ucuzu en pahalısı çok fark etmiyor. Şimdi buna gitmek lazım. Ee, ve ekstra olarak da şöyle bir şey var. Sana anlattığı şey şu. Senin şöyle bir sorunun var, böyle bir sorunun var. Yani bunu direkt yüzüne vurmuyor da. Bunu hafiften vurduruyor sana. Abi sen fark ediyorsun bunu. Tamam mı? Sen bunu fark edince diyorsun ki oha. Harbi böyleymişiz. Tamam mı? Harbi böyleymişiz diyorsun. Sonra değişmiyor bir şey. Yani mesela babanla sorun mu var? Dediği şuzu olan kız olduğunu düşün, tamam mı? Dediği şuzu olan kızsan kanka senin yani ben sen bunu düzeltemeyeceksin. Sen sadece diyeceksin ki ha benim böyle bir sorunum var. Ben bunu kendime okeyleştireyim. Böyle oluyor. Yani hiçbir şey değişmeyecek. Sen ölene kadar da bu sende kalacak. Çünkü küçüklükten geliyor her şey. Küçüklükteki terapistlik işte şeylerin, sıkıntıların, travmaların falan hepsi kalıyor. Hatta bu yaşlarda bile travma edersin. Yani bir iki sene öncesinde bile travma etmiş olabilirsin. Hatta onu fark etmezsin bile. Ama bunu fark edince diyorsun ki hmm, tamam ben böyleymişim, eyvallah baba. Şeyleri falan bilmiyorum. İşte psikiyatristlik falan filan, işte ilaç kullanmak falan, hani onlar biraz beni aşıyor. Ama yani o konularda da abi içeceksin içeceksin. Yani ben zaten tanıştığım her kızla da bu arada hani tamam mı? Hani sohbet ediyoruz falan. Hepsinin de bir ilaç şeyi var. Hepsinde de var ya gerçekten yani. Hepiniz ya hepiniz mi gideceksiniz be kanka? Hepiniz mi ilaç kullanıyorsunuz? Tamam yani. Tamam kanka kullan. Ya kullan da yani bilmiyorum. Bu kadarlık bir şeyiniz yok bence.
Bizim lavukluk. Yani bence yok baba. <laughs> Tamam mı? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Hiçbir iddiam da yok. Hiçbir zaman da olmadı. Hiçbir videomda, hiçbir bahsettiğim şeyde hiçbir zaman bir iddiam yok. Ama abi bence gidik kızların yüzde sekseni gidik değil. Ya gidik ama o kadar değil. Tamam mı? Zaten her kız gidiktir. Her erkek de biraz gidiktir. Ne mi izliyorsun lan? Tamam mı? Bence böyle sıkıntınız varsa da gidin. Aynı şekilde gizlemek istiyorsanız da gizleyin. Budur abi. Yani zaten terapi bin lira falan herhalde. Onları bin lirayı şey yaparsın. Biriktirirsin. Bir iki bir şey yeme oğlum ekstra. Yani kızla buluşmak yerine git şey yap. Adam ol. Tamam?